Disney Plus abonelik sürecimde bana teklif maili gelmiş olmasına ve teklif maili üzerinden ilerlemiş olmama rağmen 279.90 değil 349.90 tahsil edilmiş olması nedeniyle Twitter'da bir not yazmıştım. Sistemlerinden kendilerine ulaşmaya çalıştım. Yazılı kanalda oldukça sıra bekletiyor dostlar. Bilginiz olsun. 13.52'de başladığım beklemeye 14'te dedim ki artık gerek yok. Telefonla ilerlemek daha doğru olacak diye düşündüm. Şurada gördüğünüz telefon numarası üzerinden kendilerine ulaştım. Nida Hanım destek oldu bana ve takriben 3 dakika içerisinde hatalı tahsil edilmiş olan ücretin iade işlemleri tamamlandı. 2-3 iş günü içerisinde ücret iadesinin hesabımıza geçeceği söylendi. Disney Plus sorunu bu şekilde çözmüş oldu. Kredi kartlarınızdan yapılan tahsilatlara lütfen dikkat edin. Eğer sizlere bir teklif maili geldiyse teklif maili üzerinden abonelik başlattıysanız 279 lira ödüyorum zannedip 349 lira tahsil ile karşılaşma durumunuz olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Hoşçakalın.